Beyefendi, 6 yaşında bir kız çocuğu evlenebilir mi?
Bu şerefsizler varken her şey olur Türkiye'de. Bunlar, bu ahlaksızlar varken her şey olur. Olur, yapar bunlar.
Neden öyle dediniz?
Ya yaptıkları doğru bir şey mi? Tatmin edilecek bir olay mı? Kınıyorum, nefret ediyorum. Adalet Bakanı denen adam FETÖ'yle oturduğu çay kahve içti. Kaner Genç denen bir adamı dövmeye kalktı mecliste. Bu adam Adalet Bakanı. Artık gerisini siz sorun, düşünün. Çok kötü. Çok kötü. Hiç çekinmeden söylüyorum. Bu Adalet Bakanı, bu adam başımızda olduğu müddetçe bu işler bitmez. Sonlanmaz hiçbir şekilde. Üzülüyorum, utanıyorum. Seyretmek bile istemiyorum haberleri. Hele onların o kanalları var ya, A'dı bilmem neydi, şuydu buydu. Nefret ediyorum. Bakmıyorum bile. Normal bir haber alamıyoruz hiçbir yerde. Allah'tan muhalif kanallar var da zaman zaman izliyoruz işte. Üzülüyorum, yazıklar olsun.
Yıllar sonra ifşa olmasına ne diyorsunuz?
Ya şimdi niye 2 sene beklemişler? Niye asır altı etmişler 2 sene? 20 sene, 22 seneden beri mahkeme görülmüyor. Bir Gülşen vardı sanatçı. Kadıncağız bir şey söyledi. Katılmayabilirsiniz ama kadının söylediği, buradan çıkan bazı çocuklarda bunları gördük zaten. Bazı şahıslarda var zaten. Bir sapıklık var. Sen kalkıyorsun, diyorsun ki kadını atıyorsun cezaevine. Ondan sonra 3 gün sonra çıkarayım ben. Nerede bunun annesi babası? Nerede kocası? Niye girmiyorlar cezaevine? Mayıs kadar bekleyeceğiz mi? Ben vatandaşım, bekleyeceğim mi ben? Ben o insanları gördüğüm zaman nefret ediyorum işte. Onların suçu günahı yok. Onları bu hale getirenler de. Nefret ediyorum. Tarikattı, bilmem ne. Ne demiş Mustafa Kemal? Zaciyeler bilmem ne, bunları kapatın. Demiş mi zamanında? Onlarla yaşıyorlar, onlarla bir oluyorlar işte. Neyse sizi üzmeyeyim. Hadi, hadi <laughs> rica ederim.